Selamlar millet, ben Berkant. Bugün sizlerle şu lanet trade up'ı bir daha yapıyoruz. Bir türlü alamadığımız M dördü bugün alacağız. Maalesef webcam yok bu videoda. Hemen yapıp M dördü alıp çıkıyoruz. Ben de şöyle bir totem yapalım. Benim en sevdiğim totemlerden. Şunu açıyoruz. M dördü alıp çıkıyoruz. Koleksiyonu tutturduk. Güzel. Güzel gelişme var. Artık M dört gelebilir. Ya hayır ya, harbiden yeter ama ya. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Selametle kalın. Bay bay.
I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star.